Elhamdülillahi innel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Yüreklerinde imanla camiye gelen bu cuma saatinde Rabbin divanına durmak üzere bu ulu mabedin kubbesinin altını dolduran aziz kardeşlerim, mümin ve mümine kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Bugün yirmi beş Aralık, içinde yaşadığımız bu gazi şehrin doksan dört yıl önce muazzam bir cihad ile, muazzam bir savunma ile İslam'ın harimi ismetinin çiğnenmesine karşı binlerce insanın can verip şehit olduğu günün yıl dönümü. Öncelikle doksan dört yıl önce sadece bu şehrin taşını toprağını değil, bu şehrin, bu ülkenin imanını, İslam'ını, ezanını, izzetini, namusunu savunmak üzere, savunmak için can veren bütün şehitlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Aziz kardeşlerim, bugün öyle bir dünyada yaşıyoruz ki kurtuluş, özgürlük, bağımsızlık gibi kavramlar anlam değiştirdi. Elbette müminler topluluğunun özgür ve bağımsız bir vatanda yaşaması son derece önemlidir. Ancak dün de ifade ettiğim gibi asıl özgürlük, asıl bağımsızlık yüreklerimizi özgürleştirmek, akıllarımızı bağımsızlaştırmaktır. Bugün birey ve toplum olarak İnsanoğlunun kalbini ve yüreğini işgal eden çok büyük kötülükler vardır. Başta insanın Rabbine şirk koşması, Rabbine isyan etmesi, haram işlemesi, günah işlemesi, kardeşine karşı kin ve nefret dolması, intikam duygusu içerisinde olması, kibir, güç tutkusu, bütün bunlar insanın yüreklerini işgal eden, sinede yük olan, yeryüzünde Allah'a kulluğun önündeki en büyük engellerdir. Mümine düşen bugün önce yüreklerini, kalplerini, gönül dünyalarını her türlü işgalden korumaktır. Vatanlarımızı koruduğumuz gibi, şehirlerimizi savunduğumuz gibi, yüreklerimizi, kalplerimizi, gençlerimizin kalplerini ve yüreklerini her türlü işgalden korumak ve muhafaza etmek gibi bir görevimiz var. Aziz kardeşlerim, aynı, aynı zamanda Rabbimizin bize verdiği en büyük nimet olan akıl, aklımız Rabbimizin dışında, Rabbimizin bize gösterdiği yolun dışında başka batıl fikir ve düşüncelerin hegemonyası, egemenliği altına girdiği zaman, o zaman kalbin işgalini de önleyemez. Çünkü kalbe yol gösterecek akıldır, akla yol gösterecek selim bir kalptir. Rabbimizin her müminden istediği akli selim ve kalbi selim sahibi olmak. Akli selim sahibi olmak, aklımızı, fikrimizi, düşüncemizi yabancı düşüncelere teslim etmemektir. Tevhidden başka yola sapmamaktır. Kalbin, kalbin bağımsızlığı ise her türlü günahın yükünden, her türlü kötülüğün işgalinden gönül dünyamızı korumaktır. Aziz kardeşlerim, hutbemizin başında okuduğum ayet-i kerimeler aynı zamanda bize zafer ve fethin ahlakını gösteren bir sure-i celiledir. Habibim, sana zafer geldiği zaman, fetih size müyesser olduğu zaman, insanlar fevç fevç Allah'ın dinine intisap ettikleri zaman size düşen sadece Allah'ı hamd ile tesbih etmek, Allah'tan istiğfar dilemektir. İşte bugün Gazi şehrin bağımsızlığının doksan dördüncü yılında bu şehirde yaşayan her insana düşen görev, bütün bunları hatırlayıp hamd etmektir. Ya o gün müstevlilerin emelleri gerçekleşseydi, biz bugün bu kubbenin altında namaz kılıyor olmayacaktık. Bu şehrin semalarından ezan sesi duyulmayacaktı. Bu şehrin ve bu vatanın harimi ismeti çiğnenecekti. Onun için bunu hatırlayıp hamd etmeliyiz. Bunu hatırlayıp Rabbimizi tesbih etmeliyiz. Bunu hatırlayıp belki can veren şehitlerin yolundan gidemediğimiz için Rabbimizden istiğfar dile, dilemeliyiz. Allah'tan mağfiret dilemeliyiz. Onların yolundan, yolunun yolcusu olmamız için Rabbimize dua ve niyazda bulunmalıyız. Ve onları her dem hatırlamalıyız. Onlara şükranlarımızı, minnetlerimizi, rahmetlerimizi göndermeliyiz. Onların evladı, ahfadı olduğumuzu, onların can veren ecdatlarımız olduğunu asla unutmamalıyız. Aziz kardeşlerim, bugün İslam dünyasında İslam'ın en temel kavramları tahrif ediliyor. Tahrif edilen kavramların başında cihat vardır. Elbette cihat İslam'ın en büyük farizalarındandır. Yeri geldiğinde harimi ismetimizi çiğnemek isteyenlere karşı mücadele etmek, yeri geldiğinde ilahi kelimetullah'ı engellemek için karşımıza dikilenlerle mücadele etmek elbette İslam'ın şiarındandır. Ancak cihat, cihat mazlum insanları öldürmek olamaz. Ahlak ve hukuk tanımayan savaşlara cihat adı verilemez. Cihat, masum, suçlu suçsuz demeden, kadın erkek demeden, çocuk demeden insanları katletmek, vücuduna bombaları bağlayarak camilere girmek, camilerde onları patlatarak dünyanın görmediği cinayetleri gerçekleştirmenin cihatla ilgisi yok. Çapul kültürü ne zamandan cihat olmuş? Bugün asıl cihat, asıl büyük cihat, nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı rivayetlerde Bedir Savaşı'ndan dönerken "Raca'na min cihadil asgari ila cihadil ekber", Senet bakımından alimlerimiz pek çok problem ifade etseler de mana bakımından Kur'an'ın ve Muhammed Mustafa'nın getirdiği mesajın ruhuna uygun bir sözdür. Biz büyük cihattan, biz küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz demiştir. Çünkü büyük cihat, cehalete karşı cihattır. Çünkü büyük cihat, tefrikaya karşı cihad etmektir. Çünkü büyük cihat, yeryüzünde bütün kötülükleri ortadan kaldırmak, münkerleri ortadan kaldırmak, az önce de ifade ettiğim gibi kalplerimizi işgalden kurtarmak, yüreklerimizi işgal olmaktan kurtarmak, akıllarımızı işgal olmaktan kurtarmaktır. Asıl cihat. Cehalete karşı, kötülüğe karşı cihat edemeyenlerin, kendi nefislerine, kendi cehaletlerine, kendi kötülüklerine karşı cihat edemeyenlerin savaş meydanlarında cihad etmeleri mümkün değildir. Onun için Antep savunması bize bir taraftan da cihadın ahlakını ve hukukunu gösterir. doksan dört yıl önce bu şehrin harimi ismetinin çiğnenmemesi için, ezan sesleri bu şehrin semasından dinmesin diye can veren bütün şehitlere Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Bizlere, onların torunları, evlatları olarak bizlere de yüreklerimizi ve kalplerimizi her türlü işgalden kurtararak vatanımız üzerinde birlik ve beraberlik içerisinde yaşamayı nasip eylesin. Bu özgürlüğün arayışı içerisinde olan İslam coğrafyasındaki bütün kardeşlerimize kurtuluşların, özgürlüklerin en güzelini nasip eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.
لا إله إلا الله.
Allahu Ekber.